Geliyor, bir şeyler oluyor. Ve şunu da söyleyeyim ben. Şunu çok net söyleyeceğim. Atatürkçü ve vatanseverler özellikle. Bu vatanseverlik adı altında saçma sapan ırkçılık yapan saçma sapan tiplerden değil. Gerçekten ne mutlu Türk'üm diyene işte diyen herkesi Türk olarak kabul eden. Musevisi de olabilir, Ermenisi de, Rumu da olabilir, dinsiz de olabilir, Türk'üm diyordur, kabulümdür diyebilen. Yani biz bir vatandaşız, aynı ülkeyi paylaşıyoruz. Hatta ben Türk'üm demiyor, tamam. Yani demiyor olabilirsin, benim için çok sorun değil ama belli şeyleri kabul etmek zorundasın. Ve İlber Ortaylı'nın dediği gibi sen Türk değilim diyorsun diye ben Türklüğümden vazgeçecek de değilim. Bunu da bilmen gerekiyor. Birlikte yaşayabiliriz, problem yok. Ama şunu çok net söyleyeceğim arkadaşlar. Bu ülkede cemaatten olursanız işlerinizi yaptıracak adamlar bulursunuz. Mason olursanız yine güçlüler, işlerinizi yaptıracak adamlar bulursunuz. Hatta biraz daha terör sempatizanı olursanız işlerinizi yaptıracak adamlar bulursunuz. İşte yurt dışı destekli bazı sivil toplum kuruluşları, fenomenlik adı altında bazı ajanslarda çalışan adamlardan olursanız ve onların dediğini yaparsanız işlerinizi yaptıracak adamlar bulursunuz. Ama bunu 7 yıldır uğraşan, 7 yıl öncesine kadar annem ilaç firmalarında 17 tane TÜBİTAK projesi çıkarttı, başka projeler çıkarttı. Şu an 7 yıldır TÜBİTAK'tan bize bir tane bile proje gelmedi. Yazamadığı için mi? Değil. Annem bilim alanında çok uzman. İlaç sanayinde çok uzman. Türkiye'de önemli işler yapıyor. Bunlar için değil. Farklı konular var işin içinde. Şu an burada söylemek istemiyorum. Dürüst gitmeye çalışırsanız bu ülkede, dürüst olursanız birincisi, ben rüşvet vermem, ben böyle işlere bulaşmam derseniz bu bir. İkincisi Atatürkçüyseniz, üçüncüsü vatanseverseniz. Gerçek anlamda vatanseverlikten bahsediyorum. Yerli milli bilmem ne falan filan değil. Oradan hop birileri giriyor, rant sağlanıyor falan, bu değil. Ben bu ülke için hizmet etmek istiyorum. Atatürkçüyüm, vatanseverim. Ben yaptığım iş ülkeye yarayacağı için kimseye bir şey vermek zorunda değilim. Herkes kendi işini yapacak dediğiniz anda bu ülkede yalnız kalıyorsunuz. Ben politikayla uğraştım. Bir sürü devlet, işte istihbarat, şunlara bunlara da başvurdum falan. Arkadaşlar çok net söylüyorum. Çok net söylüyorum. Atatürkçü ve vatanseverseniz öksüzsünüz bu ülkede. Herkesin grupları var. Herkes toplanıyor. Herkes bir şeyler yapıyor. Siz öksüz kalıyorsunuz. Öksüzsünüz. Size bakan yok. Size sahip çıkan yok. Sizi destekleyen yok. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bunu bilmeniz gerekiyor. Ben niye bu kadar şey yazıyorum? Neden bir araya gelin diyorum? Neden toplantılar yapın işte? Efendim ama düşünce dernekleri var falan, kimlerin elinde bir bakın. Neler yapıyorlar bir bakın. Adam rakı içiyor eğlencede. Çağırıyorlar, gidiyorsun, rakı içiyor adam. Ya ben kardeşim Atatürkçüyüm, ben rakı içiyorum zaten. Sen rakı içmeyen adamı da nasıl çağıracaksın? Atatürk'ü bunu rakı içmek mi? Buna mı getirdin Atatürkçü? Rakı içip etek giymek mi?
Bu adamlar bunu sömürüyor. Öteki adamlar dini sömürüyor. Öteki bilmem neyi sömürüyor. Ve siz gerçek Atatürkçü, vatansever olup bu ülkede kalıp ben ne düşündüm? Gitsem mi dedim yurt dışına. Gitmemeyi düşünüyorsunuz. Bu ülkede kalmak istiyorsunuz. Bakın Ar-Ge yapıyoruz biz ya. 56 tane firmayla çalışmışız. Ar-Ge, süper jenerik ilaçlar yapıyoruz. Uğraşıyoruz, uğraşıyoruz. Paramız olmadığı için. Paramız olsa çok büyük işler yapılacak tabii ki. Milim milim, gıdım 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 uğraşıyorsunuz. 7 yılda yapmadığınız şey kalmıyor ve sonucunda şunu görüyoruz, şunu söylüyorum size. Biz burada 7 yılda yaptığımızı ben Avrupa'da 2 yılda yapardım. Toplarız konteyneri, atarız bütün cihazları, gideriz Bulgaristan'a, Romanya'ya. Avrupa Birliği'nden projeler alırız. Annem benim Avrupa Birliği projelerinde hakem de hakem. Kaç tane seçildi Türkiye'den? Neden hakem olarak seçildi? Birinci seçildi çünkü projesi. Çünkü orada liyakat var kardeşim. Yo bakın bu iyi işler yapmış, o zaman hakem olarak getirin falan, bunları söylüyor size. Ama siz Türkiye'de olduğunuz zaman uğraş uğraş, vergisi algısı, bir de biz her türlü sigortayı ödemeye çalışıyoruz, vergiyi ödemeye çalışıyoruz. İşin altından kalkamıyorsun ki. Ar-Ge zaten maaşlar yüksek vermek zorundasın. İşin altından kalkamıyorsun. O kadar yüksek veremiyorsun. Paran yok, borç. Onları oturtmaya çalışıyorsun. Proje veriyorsun, almıyor. 2 tane projemiz reddediliyor. Ondan sonra içeriden komisyondan birisi başkalarına satıyor. İlaç ismi değişik. Proformalar aynı, kaynakça aynı. Öksüzsün. Çok net söylüyorum kardeşim. Atatürkçüysen ve vatanseversen öksüzsün. Cemaatten değilsen, mason değilsen, yurt dışından STK'lar, bazı destekli STK'lara girmiyorsan, terör örgütü sempatizanı değilsen sen öksüzsün. Aşiretin, ıvırın zıvırın hiçbir şeyin yoksa öksüzsün. Sen bu ülkede öksüzsün. Bunu bilmen gerekiyor. Bunu bilmen gerekiyor. Şunu dersen ki milliyetçilik yapmıyorum ben artık bıktım falan, yurt dışına gidiyorum. Bunu da anlıyorum. Birçok milliyetçi arkadaşım artık bıktı bu işlerden. Söylüyorsunuz olmuyor, söylüyorsunuz olmuyor, uğraşıyorsunuz. Ne yapacağınızı da bilmiyorsunuz. Kimle bir araya geleceksiniz, ne yapacaksınız? Şimdi ufak ufak umutlar var, ufak partiler falan başladı ama o kadar sığ noktada kaldı ki bunca yıl. Sahip çıkılmadı. Devletin içinden sahip çıkan yok size. Bunun sonucunda adam gitmek ister. Doktorunu kaybedersin, mühendisini kaybedersin, okumuş adamını kaybedersin. Bana ne, giderlerse gitsinler dersin, değil mi? Annem beyin ameliyatı oldu. Kaç tane beyin cerrahı var? Onlarca, yüzlerce, belki binlerce değil mi Türkiye'de? Allah göstermesin. Bakın Allah göstermesin ama beyin ameliyatı olmanız gerekiyorsa kanser, kötü noktadaysa bir şeyse gidebileceğiniz isim sayısı bir elin parmağını geçmiyor. Ne oldu? Onlarca doktor vardı. Yapar. Orada her yerde yaptırırsın. Çok basit. Kimisi kafanızı komple açar. Her yerde yaptırırsınız. Kimisi garanti veremez. Kimisi çık gittik. Kaç tane doktora gittik. Hepsi hocam dedi işte böyle olabilir, şöyle olabilir, hepsi olmayabilir, kalabilir falan filan. Bir tane doktor sadece girer alırız hocam dedi. Elbette riskler var ama dedi girer alırım, gözünü kurtarırım dedi. Bir tane adam. Dünya çapında adam zaten. Gazi Hoca'nın da öğrencisi Uğur Hoca. Bitti bakın, bakın bitti.
Ha doktorlar giderse gitsin, mühendisler giderse gitsin değil mi? Bina başına yıkıldığında ne demek olduğunu anlayacaksın. Bırakın doktoru, anesteziyi doğru hesaplayamadığı için sizi öldüren, yakınlarınızı öldüren adam olacak. İyi eğitim veremediğiniz, ezber ve kopyayla geçindiği her yere bina üniversitesi yaptığınız için. Tanıdığımızın başına geldi. Oral yolla ağızdan verilmesi gereken şurubu damardan vermiş Diyarbakır'da. Hemşire. Erkek hemşire. Bu yüzden öldüğünüzde sağlık çalışanları, sadece doktor demek değildir, hepsi. Sağlık çalışanlarına şiddet gösterdiğiniz için siz göstermesenizde çevreden gösterilenlere hiçbir şey yapılmadığı, yapılmıyor ya. Sağlık çalışanına şiddet önünü kesemediler bir türlü. Ya da şiddet gösterildiği zaman oradakiler müdahale etmediği için, doktorları ve sağlık çalışanları bu hale götürdüğünüz için yurt dışına gittiğinde ameliyat olmanız gerektiğinde, gribi herkes yapar, büyük ameliyat olmanız gerektiğinde bu uzmanları eskiden hoca buradaydı ama yurt dışında diye duymaya başladığınızda o zaman anlayacaksınız. O zaman anlayacaksınız. Öğretmenlerin değerini, şunları, ya bu hepsini geçtim bakın, tesisatçı bulamayacaksınız. Her kış bizim yukarıdaki balkondan bize su akıyor. Söylüyoruz, geliyor bir tane usta. Adam ne dediğini anlamıyor senin. Ne dediğini anlayamıyor. Her kış yapıyor sözde, her kış yine su akıtıyor. Her kış su akıtıyor. Yani bırakın profesörünü, büyük cerrahını, şunları bunları, tesisatçı, elektrikçi bilmem ne bulamayacaksınız ya. Bulamayacaksınız arkadaşlar. Düzgün bulamayacaksınız. Bitti. Zaten kimse bunlar olmak istemiyor artık. Mühendis olurum, para kazanırım falan. Çocuklar bu kafada. Mühendis olunca, doktor olunca gel diyor. Parayla bu işe giren adam seni zaten kesip biçer. O ayrı konu. Siz bulamayacaksınız. Mühendisin şunu bunu bulamayacaksınız. Gerçek vatanseverlik işini iyi yapandır. Ama siz bu ülkede işinizi iyi yaptığınız için sizi cezalandıracaklar, görürsünüz. Benim annem üniversiteden neden ayrıldı biliyor musunuz? Ödül kazandığı için. Ödül kazanı çekemiyorlar ya. Çekemiyor kardeşim adam. Çekemiyor, laf söylüyor. Burada anlatamayacağım neler var. Anlatamam. Ama neler var, neler yaşanıyor çevrenizden duyarsınız. Bu da mı olur diyorsunuz? Oluyor. Bu da oluyor. Çünkü ahlak kalmadı, ahlak. Ahlak dini bir şey değildir. Biz kendi kültürümüzden koptuk. Anadolu kültüründen koptuk. Türk kültüründen koptuk. Amerikanlaştılar iyice. Boomerlar ya, boomerlar. Bütün Z kuşağı geziyor şimdi. Boomer dediğin adam senin İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bebek patlaması oluyor. Baby boomer dedi. Boomer dediğin adamın babası, dedesi savaştı. O kuşak. Türkiye'ye gelin bakın, kıtlık bilen kuşak. Benim Çanakkale videom var kanalda. Bakın orada 1942'de çocuklar kemik topluyor Çanakkale döneminde. Ayakkabısı yok. 42. Ayakkabısı yok.
Şimdi sizin gibi 11 yaşında 13 iPhone 13 ceplerinde yok. 20 bin liralık bilgisayarda oyun oynamıyor bütün gün. Arya'ya bak, Yakutistan göndereceğim. 9 yaşında çocuk 9 yaşında odun kırmayı biliyor. 15 yaşında kazık kadar adam odun kırabiliyor mu bakalım? Basit temel şeylerden, hayatta kalma yetilerinden kopartıldık. Bu sadece o çocuğun ailesinin hatası değil. Bilerek bizi bunu yaptılar. Çünkü sana odun satacak, doğalgaz satacak adam. Bu kadar basit. Ne yapalım, burada gitmeyelim de köyde mi gidelim? Haklısınız. Tabii ki rahat yaşamayı herkes ister ama rahat yaşamaya başladığınızda, konfor alanınıza çekilmeye başladığınızda kendinizi geliştiremiyorsunuz. Kendinizi geliştiremediğiniz için, farklı şeylerle mücadele edemediğiniz için sığ olarak kalıyorsunuz. Hayatınızı iki mahalle arasında doğduğunuz, okula gittiğiniz, belki üniversiteye başka bir şehre gidiyorsunuz, geri geliyorsunuz başka bir mahallede. Ev, iş, ev, iş, iki mahallede hayatını, ömrünü tüketiyorsun. Bir araba almak için 8 yıl çalışıyorsun. Banka kazanıyor, araba firması kazanıyor, bayi kazanıyor, devlet kazanıyor. Kim kaybediyor biliyor musun? Sen kaybediyorsun. Konfor alanında kaldığın için, bunları sorgulayamadığın için sen kaybediyorsun. Neyse çok da uzatmayayım, zaten 20 dakika falan olmuştur. Yani işin özü dostlarım, biz demokrasi kültürünü bilemiyoruz, kendimizi geliştiremiyoruz. En büyük nedeni de kendimizin, fikirlerin hatalı olabileceğini, yanlış düşünebileceğimizi kabul etmiyoruz. Çok basit ufak şeyleri bile beceremiyorken ülke yönetimindeki yine bence iyi kararlar veriliyor yani. Alternatiflerine bakıldığı zaman evet kötü şeyler yapılıyor falan ama alternatiflerinden de şüpheliyim. Gördüğüm bazı şeyler nedeniyle. Yani şeyi çıkartamıyorsun ki sen daha. Politikacı çıkartamıyorsun işte. Ben politikaya gireceğim diyorum 2030'da. Aa, orası dürüst insanlar için değil, sen yapamazsın. Tam ben dürüstüm diye girmeyeyim. Ahlaklıyım ben yapamam. Beni orada evirip çevirirler diye ben girmeyeyim. Benim yerime kim girecek? Ha o zaman ulan bu iş benim için diye adam, ahlaksız adam mı girecek? Ahlaklı adam girmiyorsa bu adam girecek. Fırıldak girecek. Sonra bakacaksın oy verecek adam mı kaldı diyeceksin. Neden acaba? Sen girmedin. Benim girmemi engelledin. Kime oy vereceksin? Yani bütün bunları bir olarak düşünmemiz gerekiyor. Burada yapabileceğim, efendim ben Türkiye'yi kurtaracağım. Ya Türkiye'yi nasıl kurtaracaksın? Tek başına kurtaramazsın, bu bir. İkincisi, Türkiye'yi kurtarmak istiyorsan önce kendi hayatını kurtarman lazım. Kendi hayatını, göbeğin varsa, 20'li yaşlarda göbeğin varsa, abur cubur varsa, sağlık, spor yapmıyorsan burada bir yanlış var. Önce bunu düzeltmen gerekiyor. Temiz beslenmen lazım. Beynin berrak olacak. Bunun üzerine yavaş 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 diğer şeylerle uğraşacaksın. Diğer şeyleri bunun üstüne koyacaksın. Ama önce bir sağlıklı ol. Sağlıklı ol adam. İleride ilaç içme, sağlıklı, dinç insan ol. Sporunu yap. Çok abanma. Kondisyonunu arttır, nabzını arttır. Yavaş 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 bunların üzerine kendini geliştireceksin. Sorgulamayı öğrenmeyi, araştırmayı öğreneceksin.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş ve sonunda sen değişeceksin. Sana bakacak belki yeğenin, kuzenin, komşun, arkadaşın değişmeye başlayacak. Dalga dalga yayılacak bu. Önce sen kendi disiplinini sağladığın zaman, etrafındakilere ilham olmaya başladığın zaman, bakın burada politik hiçbir şeyden bahsetmiyorum. Önce yaşam, hayat, sorgulama bunlar olarak düzelttiğin zaman ardından geri kalan her şey gelecek. Temiz besine. İnsanlar şunu ya, bütün gün abur cubur yiyen, fast food yiyen adam, GDO, temiz besin falan, bunlar nasıl adam düşüneceksin? Adamın derdi değil ki. Kek yiyor adam. Spor yapmak derdi değil adamın. Diyor ki ben umursamıyorum diyor. Kaç? %37 miydi neydi rakam ya? Türkiye'de yapılan araştırma var ya. Benim diyor öyle bir spor yapmak, sağlıklı yaşamak gibi bir derdim yok diyor. Ne kadar acı bir şey. %5'i düzenli spor yapıyor toplumun. Sen bunu düzeltmezsen, sen kendini düzeltmezsen, çevreni düzeltmezsen, odanı toplamazsan, dişini fırçalamazsan, ne bileyim yani düzenli, disiplinli bir hayat yaşamazsan hiçbir şey düzelmeyecek, emin ol. Seninle bitiyor iş. Yani ben Türkiye'yi düzeltmek istiyorum. Ben o yüzden kendi hayatımı düzeltmek istiyorum. Ben değişirsem, bir iki kişiyi etkilersem, belki şimdi değil, belki 5 yıl sonra değil. Ya ben etkilerim. Başka yüz binlerce, milyonlarca takipçisi olan çok güzel insanlar var. Onlar etkiler. Onlar daha sağlık için konuşuyordur. Ben biraz daha politika konusunda toplumsal olarak konuşuyorum. Bunlar nereye etkileyebilecek? Bunlar değişir. Bir bakarsınız ufak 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 değişim başlar ki gençlerden gerçekten sıkı şekilde gelen var. Yavaş yavaş olacak. Sabırla olacak. Öfkeyle değil, sabırla, anlayışla olacak, hoşgörüyle olacak. Bizim Türk kültüründeki gibi, İslam'daki gibi yavaş yavaş, yavaş yavaş. Türk İslam sentezi diyoruz. Niye? İşte bir araya geldiğinde bu oluyor. Arap tarzı bir yaşayış değil. Bunları yavaş yavaş yapacağız. Ama şu çok önemli. Sen hayatını değiştirmek zorundasın. Bu kadar basit. Düzene, disipline sokmak zorundasın. Yoksa hiçbir şey değişmez. Gençler esen kalın. Umudunuzu kaybetmeyin. Her şey düzelecek ama nereden başlayacak? Birincisi sorunu belirlememiz lazım. Burada sorun ne? Türkiye, senin hayatın, arkadaşın veya işle ilgili fark etmez. Sorunu belirleyeceksin. Sorun. Ve soracaksın. İşte bu neden böyle? Oradan 7 kez neden diye sorduğun zaman özüne geliyorsun derler ya. Türkiye'deki insanlar neden vurdum duymaz? Mesela bunu neden, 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 neden? Türkiye'de neden demek demokrasi yok? Oradan oradan. Bir felsefeci gibi sorgulayarak yaklaşacaksın. Sadece soru sorarak cevaba ulaşmak mümkün. Ve bunu yaptıktan sonra o sorunu bulup o sorunu değiştireceksin. Soruna neden olan şeyi değiştireceksin. Ve bunu başaracağız ya. Bunun başka çaresi yok. Yani gitmek, kaçmak çözüm değil ki. Gidenleri görüyoruz. Burnumda tütüyor ülke. Tabii tüter.
Tüter. Yani senin savaşçı ruhun olmak zorunda. Sen oraya kaçacaksın. Senin arkandan Suriyeliler gelecek. Ve orası da bok olacak. Sen yaşadığın yeri güzelleştirmekle yükümlüsün. Yaşadığın çevreyi, etrafını güzelleştirmekle sorumlusun. Bu. Senin amacın bu olması lazım. Yavaş yavaş. Bu da bütün 84 milyon, 84 milyon uğraşmak önemli değil ki. Burada 3 kişiye ulaşsam ben. 3 kişi hayatında spora başlasa, bir şeyleri değiştirse, su içmeye, sağlıklı beslenmeye başlasa, kendini geliştirmeye başlasa. Zaten buna hazır. Yani ben sıfırdan bunu yapabilecek bir insan değilim ama bu adam zaten buna açık. İzlemeye başlıyor, değişiyor. 3 kişiyi değiştirsem belki onlar 3 kişiyi değiştirecek. Yavaş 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 bu oluşacak. Ama kendimizi, hayatımızı güzelleştirmek, değiştirmek zorundayız. Arkadaşlar esen kalın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.